Birinci arka plan 1918-1919 başları. Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı İmparatorluğu yenildi. 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Bu antlaşmayla Osmanlı ordusu dağıtıldı. Limanlar ve stratejik yerler İtilaf Devletleri, İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan tarafından işgal edilmeye başlandı. 15 Mayıs 1919'da Yunan ordusu İzmir'i işgal etti. Bu olay direnişin kıvılcımı oldu.
İkinci direnişin başlaması
1919. Anadolu'nun birçok yerinde milli cemiyetler kuruldu. Örneğin Trakya Paşaeli, Kilikyalılar, Karadeniz Rumlarıyla mücadele ve benzeri. Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. Bu tarih Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı sayılır. Ardından Amasya Genelgesi 22 Haziran 1919 yayımlandı. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Erzurum Kongresi 23 Temmuz 1919 ve Sivas Kongresi 4 Eylül 1919 yapıldı. Temsil heyeti kuruldu, ülke genelindeki direniş birleştirildi.
Üçüncü, yeni devletin temelleri 1920. 16 Mart 1920. İstanbul, İtilaf Devletleri tarafından resmen işgal edildi. 23 Nisan 1920. Türkiye Büyük Millet Meclisi TBMM açıldı. Yeni Türk Devleti'nin doğuşu. Sevr Antlaşması 10 Ağustos 1920. Osmanlı'ya dayatılan çok ağır şartlar içeriyordu. Ülke bölünüyor, ordu kaldırılıyor. TBMM bu antlaşmayı reddetti. Dördüncü, askeri cepheler ve zaferler 1920-1922. A. İç ayaklanmalar ve Doğu Cephesi. TBMM'ye karşı çıkan isyanlar bastırıldı. Kazım Karabekir Paşa, Ermenilere karşı kazandığı zaferle Gümrü Antlaşması 1920, Doğu sınırını güvence altına aldı. B. Güney Cephesi. Halk direnişiyle Fransızlar ve Ermenilerle savaşıldı. Kahramanmaraş, Urfa, Antep büyük kahramanlık gösterdi. C. Batı Cephesi. Yunanlara karşı asıl savaşlar. 1. İnönü Zaferi, Ocak 1921. TBMM'nin ilk askeri başarısı, moral kaynağı. 2. İnönü Zaferi, Mart 1921. Meclisin otoritesi güçlendi, iç destek arttı. 3. Kütahya Eskişehir Savaşları, Temmuz 1921. Türk ordusu geri çekildi, Sakarya Nehri'nin doğusuna çekildi.
4. Sakarya Meydan Muharebesi, 23 Ağustos 13 Eylül 1921. Mustafa Kemal Paşa başkomutandı. Hatt-ı müdafaa yoktur, sath-ı müdafaa vardır. Büyük Türk Zaferi. Mustafa Kemal'e Gazi ve Mareşal ünvanı verildi. 5. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi. 26-30 Ağustos 1922. Düşman ordusu imha edildi. 9 Eylül 1922'de Türk ordusu İzmir'e girdi. Anadolu tamamen kurtuldu.
5. Savaşın sonu ve barış. 1922-1923. Mudanya Ateşkesi, 11 Ekim 1922, savaş sona erdi, İstanbul ve Boğazlar barışla geri alınacaktı. Lozan Barış Antlaşması, 24 Temmuz 1923. Türkiye'nin bağımsızlığı resmen tanındı. Kapitülasyonlar kalktı, misak-ı milli sınırları büyük ölçüde kabul edildi. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Sonuç: Türk milleti, emperyalizme karşı kazandığı bu savaşla bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Savaşın lideri Mustafa Kemal Atatürk, hedefi ise egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesiydi.